Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Başlıkta belirttiğim gibi WhatsApp kanalında anket başlatmıştım. Ve 3 kişi mi ne? Bir dakika bakayım arkadaşlar. Kaç kişi söylemiş? Evet, 3 kişi görüyorsunuz. Bir dakika. Allah. Valorant demiş. Diğer oyunlara bakalım. 0. Bunun linkini bir yere atacağım. Haberiniz olsun. Hatta şu anda paylaşacağım. Şeyden bir dakika. Paylaşıp hemen yayına geçiyoruz. Bir dakika. Linki kopyala. Ben YouTube'a yapıştırayım. Hemen 2 dakikaya geliyorum. Paylaştık. İnşallah bir dakika paylaşılmışım. Hemen bakıyoruz. Allah. Arkadaşlar bir dakika. Spoiler yemeyelim. 10 gün önce yapmışım. Bakın 10 gün önce paylaşmışım ama bir dakika paylaşamadım galiba. Tamam arkadaşlar, şimdi başlatıyoruz. Bir dakika, hatta WhatsApp kanalımıza haber verelim. Discord'da da sunucumuz var. Oradan da haber verelim. Şu an arkadaşlar haber vermem gerek. O yüzden başlamadık. Bir dakika. Başladı. Haber verdik arkadaşlar. Şimdi hemen bir dakika, hemen başlatıyorum arkadaşlar.
Of. Bağlantı karası arkadaşlar, biraz bekleteceğim. Bir dakika. Arkadaşlar ben 2 dakika yayını düzelteyim. Bir dakika. Arkadaşlar bilgisayar cevap vermiyor. 2 dakika durdur, yayını sonlandırıp tekrar geleceğim. Duymayan varsa yazıyorum. Bug oldu vallahi ya. Yok kızım da arkadaşlar yayın bug'a girdi. Yayın bug'a girdi. 2 dakika açıp tekrar başlatacağım. Haberiniz olsun, bekleyin.